Herkes kendi yoluna.
Bir ifadesi var sosyal medyada, onu da paylaşayım. İcazetini nereden aldıkları belli olmayanlar diye bir tabir ve Çanakkale'de ettiğimiz o kardeşlik yeminini bozan biz olmayacağız diye bir paylaşım var sosyal medya hesabında.
Kim diye bunu?
Akşener, Meral Akşener.
Yani sosyal medyada tamam olsun da neden çıkıp bizatihi basın toplantısı yapmıyor, açıklamıyor, söylemiyor?
Çıkıp da bunu açık net dile getirmiyor.
O zaman eğer evet
Bir de kim muhatabı? Yani kime söylüyor bu
Kime
kime
lafları?
söylüyor bunu net değil.
evet aynen öyle.
Havada kalmış bir laf yani.
Hayır yine iyi yani bu, ama bunu kendisi adına birileri mi yazdı oraya koydu yoksa kendi görüşümü diye.
Kendisi mi söyledi?
O itibarla burada Sayın Akşener'e büyük bir vazife düşmekte. Lazım geleni ifa etmesi, eda etmesi icap etmektedir. Hayır ben imzamı attım, masada devam edeceğim, oturacağım da der. Onun hesabını sandıkta seçmenle görüşür. Seçmen bunun neyse karşılığını verir. Veya der ki hayır bu bizi var eden düşüncelerimize, değerlerimize aykırı bir tavırdır. Bu yolun sonu tehlikelidir. Bu iki asır evvel Yunanistan'ın devletleştirilmesi gibi aynı yollar ve usullerle, aynı emperyal aşağı yukarı devletler eliyle bugün de burada bölgeyi sızmak, burada tutunmak maksadıyla kendileri için taşeron bir devlet kurma faaliyetinin başlangıcıdır. Burada mesele bu olunca artık parti, oy, makam düşünülmez. Vatanın, milletin bekası esastır ve Sayın Akşener o saatten itibaren de diyebilir ki biz evet aday göstermedik ama bizim adayımız Sayın Erdoğan'dır da diyebilir. Vatanseverlik büyük fedakarlıklar icap ettirir. Öyle kuru kuruya ben vatanseverim, ben milliyetçiyim, ben Müslümanım, ben ülkemi severim söz olarak bu tabii icraat mecburiyetler hasıl olduğunda gözünü kırpmadan o mecburiyetlerin o yükün altına girebilmektir vatanseverlik.
Eylem gerektiriyor yani. Yani seçmen gözünde nasıl bir intiba oluşturmuştur? Şimdi önce masayı terk edişi ve çok sert sözlerle gidişi, sonra geri dönüşü.
Evet.
Şimdi burada da henüz bir açıklaması, net bir açıklaması en azından yok.
Kahraman Bey bakınız. Sayın Meral Akşener ve tabiatıyla İYİ Parti arka arkaya büyük imtihanlar yaşıyor. Bir kere masayı dağıttı, tamam. O tavrında devam edecekti, sebat edecekti. Bunu yapamadı. Geri döndü ve muazzam bir itibar kaybı oldu. Hayal kırıklığı meydana geldi. Çünkü izahı olmayan bir dönüş.
Yani tabii o konuşması çok hani köprüleri yakmış gibiydi.
Evet, evet, yani o kadar ağır sözden sonra
Yani çok sert bir konuşmaydı. Bir de birkaç gün sonra.
evet, bir mahcubiyetle gelip o masaya adeta özür dilerim ben hata ettim, boşta bulundum demedi sadece. Bunu dercesine imza vermesi ve ardından o sözlerine rağmen bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun HDP ile Türkiye'nin aleyhine olarak ve aleyhine gelişeceği çok belli. Bir miktarcık tarih bilgisi olan, fikri muhakemesi, muhasebesi olan herkes bunları görebilir ve okuyabilir. Bunlar olurken Meral Hanım eğer görmezden gelir, sineye çeker ve aynı şekilde devam ederse o sandığa gömülür.